Uzun ip elimizde, oltalar elimizde. Biz gideriz balığa, hep balığa. Jeneriğimizi de gördünüz arkadaşlar. Hepinize, oltası suda olan herkese, balığa gidecek olan herkese rast gelsin diyorum. Gününüz güzel geçsin diyorum. Bugün sizlerle aklıma gelen bir fikri paylaşmak istiyorum. Ben uyguladım, bayağı bir şey oldu, sağlam oldu yani. Üçlü iğneden bahsedeceğim size. Üçlü çarpma iğnesi. Elinizde şimdi üçlü çarpma iğneniz yok. Yani şu şeydeki jenerik üçlü iğneyi göstereyim size. Yani şu iğneden. Bundan yok elinizde, fakat bu üçlü iğnede ihtiyacınız var. Elinizde tekli iğneler var. O zaman ne yapacağız? 3 tane tekli iğneyi alacağız elimize. Şöyle 3 tane tekli iğne alacağız elimize. Bunları üçlü iğne haline dönüştüreceğiz. Nasıl mı dönüştüreceğiz? Şimdi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şöyle onları önce ikisini birbirini bir olarak, üçünü bir tutarsak birbirinin arkasına geçebilir. Şu şekilde. Şöyle tutuyoruz. Şöyle. Göründüğü gibi. Sonra şuradan tutuyoruz. Ve bir parça misina var elimizde. <clears throat> Şu görmüş olduğunuz misina. Misinanın ucunu iğnelerle birlikte tutuyoruz. Diğer ucunu getiriyoruz. Diğer ucunu da şöyle halka yaparak şuradan tutturuyoruz. Şuradan çekme payı bırakalım birazcık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun üçünü birden aynı hizaya getirdikten sonra bu diğer misinayı bunun üzerine sarıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sarabildiğiniz kadar sarın, ne kadar sıkı olursa o kadar iyi. Tutuyoruz sonra onu ve bıraktığımız paydan çekiyoruz. Şöyle çektik, gördünüz mü? Burada bağlayacak payımız kaldı. Halkaya veyahut da herhangi bir şeye, rapalanın altına, halka halkasına geçici olarak ya da bir çarpma yapacaksınız. Yemli olarak kullanabilirsiniz bunu. Şimdi bunu bir güzel gerdiriyoruz. Ağzını saplamadan tabi. Sonra şuradaki fazlalığı kesiyoruz. Gözümüz gördüğünce. Evet, onu da kestik. Şimdi bunu ikili birbirine ayırıyoruz. Şöyle. Şöyle bir üçlü hale getirdik. Gördünüz mü? Bunu. Şimdi bunu sağlamlaştırmamız gerekiyor. Tabii ki bu üçü, çünkü sağa sola kayacaktır. Onun için bir tane şöyle kırmızı ibrişim alıyoruz elimize.
Bu ibrişimi ayağınızın arasına ya da bacaklarınızın arasına sıkıştırıyorsunuz. Ucundan tutuyorsunuz. Şöyle. Tuttuktan sonra önce bir sağlamlaştırma şeklinde saralım. Ondan sonra da şöyle düğümler atıyoruz üst üste. Çeviriyoruz, atıyoruz. Kopardık tabi, önemli değil. Hızlı çektik birazcık. Devam edelim. Böyle mümkün olduğu kadar o sardığımız misinanın üzerine de gelecek şekilde iğneleri sıkıcı birbirine ayırmayacak şekilde tutarak birkaç kez attıktan sonra biraz daha sağlamlaştırma şeyi sarıyoruz. Bu kırmızı olması balıkların dikkatini çekecektir. Bu iğnelerin şeyine kadar, sapına kadar, palasına kadar kırmızıyla sarıyoruz. Sonra tekrar sağlamlaştırma işine başlıyoruz. Ara sıra da şunların üzerinden birer tane tek tek atarak aradaki boşluğu doldurması için gerdiriyoruz. Bu ibrişim sağlam ama biraz fazla çekerseniz de kopabilir yani. Şu aralarından da birer ikişer kere tek tek iğnelerden geçirdikten sonra tekrar biraz sarıyoruz. Son sağlamlaştırma düğümlerini atıyoruz.
Son düğüm 3 tane yeter. Bu düğümler birbirini sıkar yani. Bu işler bittikten sonra fazlalıklarını kesiyoruz. Misinayı kesmeden tabi. Bu gördüğünüz gibi üçlü bir iğne haline geldi. Fakat bu işin çok sağlam değil. Zorlayınca açılır bunlar. Onun için bir Japon yapıştırıcı alıyoruz elimize. Bu Japon yapıştırıcının da ucuna bir tane şırınga iğnesi takarsanız hem daha ufak damlalar elde etmiş olursunuz, hem de ziyan etmemiş olursunuz, hem de hassas noktalara ince bir damla damlatmak için kolaylık olacaktır size. Size önerim bunu bir yere asın önce. Elimiz ayağımız görmüyor ki. Takılıyor oraya buraya. Bunu elinizde tutarsanız elinize Japon gelebilir. Onun için böyle bir daha önce size bahsetmiştim. Bir sıkıştırma aparatı şöyle mandallı şeyler. Bunu bunun içine sıkıştırın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Ve Japon yardımıyla tabi bu sallanacağı için şu anda elimden bırakmam lazım kamerayı göresiniz diye. Şuradan tutarsam olacak herhalde. Şuraya birkaç damla Japon sıkıyoruz. İğnenin kökünden itibaren. Bu işlemi yaptıktan sonra bunu kurumaya bırakacaksınız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üçlü bir çarpma iğneniz oldu. Ben bunu büyük iğnelerden yaptım rahat göresiniz diye. İstediğiniz büyüklükte küçüklükte yapabilirsiniz. Yani tabi orijinal kaynak işi gibi çok sağlam olmaz. Fakat bu yani balığınızı yakalar size. Birkaç balık yakalar. Balığın iğnenin ağzından çıkar. Balığın ağzından iğneyi çıkartırken de biraz dikkatli olursanız uzun süre bunları kullanabilirsiniz. Bu acil durumda yapılacak bir şey. Yokluktan olan bir şey yani. Ama yedeğiniz varsa uğraşmanız gerekmez tabii ki, orijinali kadar olmaz. Bu fikri sizlerle paylaşmış oldum. Aklıma geldi. Bayağı sağlam oluyor kurduktan sonra. Güle güle kullanın. Hepinize rast gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Herkese rast gelsin.